Surlarla örülü bu şehirde taşların dili çözülürse zamana gömülü sırlar fısıldar. Bit. İstanbul'un nabzını duymaya hazır mısın? 1. Taşların hafızası. Fetihten önceki İstanbul, Bit. Bizans'ın gölgesinde doğan efsaneler İstanbul'un sokaklarını bir örümcek ağı gibi kaplar. Bit. Ahmet Yılmaz anlatısına şehrin ilk büyük kırılma anı olan 1204 Latin istilası ile başlar. Çünkü o yangının küllerinde Emphasis Hafıza adlı gizli bir kapı saklıdır. Eser, sur duvarlarına vurulan her balyoz darbesini yalnızca taş kırığı olarak değil, hatıraların çığlığı olarak kaydeder. Bit. Yılmaz, Ayasofya'nın kapılarında sabahlayan keşişlerin tuttuğu kronikleri satır satır izler. O kroniklerde göğe yükselen ilahilerle yerin altına saklanan büyülü tılsımlar yan yana durur. Bit. Yazar, okuyucuyu hipodromun yankı dolu basamaklarına oturtur ve at arabalarının tekerlek gıcırtısını duyurur. Ardından yeraltı sarnıçlarının serin kubbelerine indirir. Orada küf kokusuna karışan eski bir fısıltı yankılanır. Şehrin kaderi suyla mühürlüdür. Bit. Bu ilk bölümde Yılmaz, tarihi olayları kurgusal günlük parçalarıyla ustaca iç içe geçirir. Bir keşişin titrek el yazısından yedi tepeyi koruyan kudretli bir mühürden söz eder. Emphasis mozaikler arasına saklanan minik altın parçacıkları bile anlatıcının gözünde şifreli bir alfabenin harfleridir. Okur, kapalı çarşının henüz doğmamış çınlamasını bile duyar gibi olur. Bölüm 1453 öncesi son Bizans gecesinde zirveye çıkar. Surların gerisinde dua edenlerin ve zırhını sessizce yağlayan muhafızların solukları birbirine karışır. Bit. Yılmaz o geceyi iki dünyanın çarpışmasından önceki son soluk diye niteler. Taş, kül ve korkunun içinden yükselen bu anlatım, kitabın geri kalanındaki sır perdelerinin ilkini aralar. Fethin yankısı, Mehmet'in şehre girişi ve kayıp harita. Konstantiniye kapıları kırıldığında kentin ruhu yeniden doğar. Bit. Yılmaz, Fethin klasik sahnelerini anlatmakla yetinmez. Top seslerinin ardından güneşle buluşan kırmızı toz bulutlarında saklı bir emphasis harita peşine düşer. Rivayete göre bu harita Mehmet'e hediye edilmiş ama saray koridorlarında kaybolmuştur. Okur, Fatih'in otağında ipek perdelerin ardında yapılan gizli bir istişareye tanık olur.
Haritanın gösterdiği yer bugünkü Topkapı'nın altında dolaşan tünellerdir. Yılmaz'ın kaleminde bu tüneller zamanın damarlarına benzer. Kılcal bir sistem gibi eski saraydan yeni saraya kan taşır. Bit. Bölüm ilerledikçe eserin belgesel tonu gotik bir gerilime bürünür. Yeniçeri Kethüdası Ali Çelebi haritayı bulmakla görevlendirilir. Ancak her basamağında esrarengiz semboller işlenmiş merdivenler yolunu şaşırtır. Bit, serin nem lambaların titrek ışığında dans ederken okuyucu da karakterle birlikte nefesini tutar. Tünelin duvarlarında kabartma bir lale motifi görülür. Lalenin koyu renk yaprak aralığında minik bakır bir kilit vardır. Bit. Yılmaz burada lale ikonografisini Osmanlı'nın yükseliş arzusuna bağlar. Haritanın çözümü yalnızca tüneli değil, imparatorluğun geleceğe dair gizli tasavvurunu da açığa çıkaracaktır. Emphasis kader bu labirentte yeniden yazılır. Bölümün sonunda Ali Çelebi kilidi açar. Lakin perde tam o anda iner. Dinleyici birden karanlıkta kalır ve sıradaki bölüm için içindeki merak ateşi harlanır. 3. Gölgedeki İmparatorluk, Tekkeler, Casuslar ve Efsun, Bit. Fetih sonrası İstanbul, farklı inançların, dillerin ve sınıfların kesişme noktası olurken Ahmet Yılmaz sahneyi gizli teşkilatlara bırakır. Şehrin dar sokaklarında tekke dervişlerinin ney sesi rüzgarla yarışırken esrarengiz casuslar aynı melodide şifre taşır. Bit, bu bölümde yazar, Bab-ı Ali'deki siyasi entrikaları Galata'nın karanlık hanlarına bağlar. Padişahın huzuruna çıkan bir Avrupa elçisinin eldivenine dikili satranç taşı, Boğaz'ın sularında kaybolacak devasa bir mühimmat sevkiyatının habercisidir. Emphasis istihbarat ağı tesbih taneleri gibi uzanır. Tekkelerde zikir halkasına katılan dervişlerden biri aslında Venedikli bir katiptir. Yılmaz, kimliklerin kat kat soyulduğu bu atmosferi derin sahne betimlemeleriyle canlandırır. Sivrilen bir kandil alevi yüzleri aydınlatırken iri gölgeler duvara dans eder. Dervişlerin hu nidaları sokaktan geçen satıcıların bağırışlarına karışır. Şehir bir orkestranın düzensiz ama büyüleyici uyumu gibidir. Beat. Yazar burada Sufi metafiziği ile erken modern istihbarat pratiklerini yan yana getirir. Sırlar yalnızca kılıçla değil, tefekkürle de korunur. Dervişin zikri sırasında söylediği "nefsini bilen alemi bilir" sözü tematik bir çapa olarak kullanılır ve kitabın ana fikrine yaklaşır. İstanbul'un görünen taşlarının ardında insanın kendi iç taşları da gizlidir.
Emphasis tefekkür. Bölüm, Kız Kulesi'ne yapılan gece yarısı bir sandalla yolculukla biter. Ay ışığı surlara vururken dinleyici kulenin penceresinden süzülen sarı bir hüzme görür. O hüzmenin içinde, hepimizin içinde saklı kalan kadim bir merak kıvılcımı yanar. 4. Zamanda köprü, Cumhuriyete uzanan sırlar, Beat Yılmaz. Son bölümde tarih sahnesini 20. yüzyıla taşır ve Kurtuluş Savaşı sonrası İstanbul'una odaklanır. Şehir artık yeni bir milletin kalbidir. Lakin asırlık tüneller, sarnıçlar ve cam gizli kapılar hala nefes alır. Cumhuriyet'in genç subayları Galata Kulesi'nde bulunan bir şifreli defteri çözerken sayfalarda Mehmet'in kayıp haritasına yapılan göndermeleri keşfeder. Emphasis devamlılık. Yazar modernleşme tarihi ile gizem romanının dilini incelikle örer. Vagonlu tramvaylar Caddebostan'a doğru çınlarken eski saray duvarlarında rutubet kokusu sürer. Bit. Yeni harf inkılabının gölgesinde Arapça yazılı tılsımlar artık eskimiştir ama tam da o yüzden kimsenin bakmadığı yerde güçlerini korur. Genç Cumhuriyet askerleriyle eski dervişlerden hayatta kalan son mürşit Taksim'deki bir kahvehanede buluşur. Kahve telvesinde beliren semboller haritanın yedi noktayı gösterdiğini söyler. Bu noktalar yedi tepeli kentin kendisidir. Eski Bizans, Osmanlı ve modern Türkiye katmanlarının kesişim istasyonlarıdır. Bit. Bölüm kulminasyonda Topkapı Sarayı'nın hazine dairesine götürür bizi. Haritanın nihai kapağı açıldığında som altından yapılma minik bir iğne çıkar. İğnenin sap kısmında "Şehir sensin" yazılıdır. Yazar böylece üç imparatorluğun mirasını tek bir çağrıyla özetler. Sır, mekanda değil, sırra bakanda saklıdır. Emphasis öz.